Havada mis gibi kokusu, görsel şölende cabası, Konya'da Karatay Lavanta Festivali başladı.
Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesini duyduk. Koşarak uçarak geldik. Harika.
Bu yıl festivalin dördüncüsü düzenlendi. Her köşe adeta manzara tabloları gibiydi. 400 dönümlük lavanta bahçelerini gezenler bol bol fotoğraf çektirdi.
Fotoğraf bir sürü çekindik. Çok beğendim ben burayı. Çok güzeldi.
Bugün kınamız var inşallah hayırlısıyla. Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesinde fotoğraf çekinmeden edemedik.
Gebze'den geliyoruz, Kocaeli'nden. Tesadüf oldu. Burada da bu güzel lavanta bahçesinde, bu güzel günde, güzel Konya'mızda biz de kendimizi burada bulduk.
Festivalde müzik de vardı. Bir yandan ziyaretçiler lavanta bahçelerini gezerken genç müzisyenler de onlara kemanları, gitarlarıyla eşlik etti.
Çok güzel. Gerçekten çok harika. O kadar hoşuma gitti ki böyle mis gibi.
Bol bol fotoğraf çekindik. Çok güzel kokuyor. Eğlenceler çok güzeldi.
Kurulan standlarda dondurma, gazoz, reçel, lokum, sabun, kolonya gibi pek çok lavantalı ürün de satıldı. Büyükler alışveriş yaparken çocuklar da unutulmadı. Onlar da bol bol eğlenip günün tadını çıkardı.